Evet, merhaba sayın adaylarımız, takipçilerimizi izleyenler. Ee, son zamanlarda çok fazla soru gelen bir konu var. O da ehliyet sınavlarının, yani direksiyon sınavlarının ne zaman yapılacağı ile ilgili. Bu konuda başta YouTube'da yorumlar olmak üzere sosyal medyada bayağı soru alıyoruz ve tam net bir cevap veremiyorduk. Çünkü resmi bir yazı gelmedi ve hafta sonu yasakları devam ettiği için. Ee, Ocak otuz otuz bir itibariyle direksiyon sınavları hafta sonu yasaklarından muaf tutulup sınavlar devam edecek kaldığı yerden. Her bir kurs aracında daha önce kısıtlamalar başladığı zaman sekiz adayla başlayan, sekiz adayla yapılan sınavlar şimdi on iki adayla yapılacak şekilde her hafta sınavlar olacak. Cumartesi, pazar. Ve böylece bekleyen adayların da sınavlarını çok fazla zaman kaybetmeden ehliyetlerini alacak şekilde yeni bir düzenleme yapılıyor. Ee, bu konuda bilgilendirme videosu çekeyim dedim ve hepinize başarılar diliyorum. Hazırlık videolarımızı izlemeye ve abone olmaya devam edin. Hepinize tekrardan başarılar.